Evet arkadaşlar, bugün tapu dolandırıcılığını önlemek için bir koruma daha göreceğiz. Google'a geliyoruz, E-Devlet yazıyoruz. Burada TC kimlikle şifrenizi giriş yapacaksınız. İki aşamalı girişi de kesinlikle yapın ve telefonunuza onay girerek burada E-Devlet'e giriş yapacaksınız güvenli bir şekilde. Arama çubuğuna şunu yazacağız. Web Tapu. Web Tapu yazdığımızda sadece bir tane gelecek. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü. Burada uygulamaya git diyebilirsiniz. Ya da diğer yöntem, yine Google'a geliyorsunuz. TKGM yazıyorsunuz ve Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün web sitesi geliyor. Burada e-hizmetlerden web tapuya giriş yaparak da yine bu siteye ulaşabileceksiniz. Bu sitede size girerken tabii ne yapacak? Yine telefonunuza onay kodu isteyecek. Onaya girdikten sonra sol tarafta taşınmaz işlemlerinden, taşınmaz listesinizden tapularınızı görebileceksiniz ve konumunu bakacaksınız. Buradan kontrol edeceksiniz. Daha sonra beyan işlemlerine geleceksiniz. Yine sol taraftaki menüden ve içerisinde işlem yapılamaz beyan tesisi var. Burada bu beyanı tesis edeceksiniz. Tıklayacaksınız. Beyan tesis et diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Okuyup anladıktan sonra da işlemi yapacaksınız ve size bir SMS gelecek. Beyan tesis edildiğine dair. Bu kapsamda sizin dışınızda noterde kimse işlem yapamayacak. Peki bunu kaldırmak için ne yapacaksınız? İşlem yapılamaz beyan terkini yapacaksınız. Beyanı kaldır diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz ve yine size SMS gelerek bu kez noterde kendiniz işleminizi rahatlıkla yapabileceksiniz.